Yalı Çapkını dizimizin analiz videosuna hoş geldiniz. Videomuzda geçmeden önce dizimize destek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Asuman için çok kötü günler kapıdadır. Kocasını Suna ile düşündükçe hastalığını unutacak ve Met kafayı yemeye başlayacaktır ve kafasında kurdukları yüzünden Suat'a rahat vermeyecek, yaptığı baskı yüzünden kendi elleriyle adım adım Suna'ya itecektir. Her ne kadar Suat Asuman'a aşık olsa da, içindeki baba olma isteği ve ailesine bir torun verme isteği, ne yazık ki Suat'ı yanlış yollara sevk edecektir. Kendine geldiğinde, arkasında sevdiği Asuman'ı bulamayacaktır. Böyle bir durum karşısında, Gülgin Hanım ise, asla böyle bir şeye izin vermeyecek, fakat söz konusu bebek olunca, elinden gelen hiçbir şey gelmeyecektir ve kimseye müdahale etmeye gücü yetmeyecektir. Çok geçmeden olanları öğrenen Halis Ağa, öfkeden köpürecek, böyle bir şeyi Fakat'ın nasıl yaptığına anlam veremeyecek ve İfakat'ı en kötü şekilde cezalandıracaktır. Ama Halis Ağa ne yaparsa yapsın, maalesef her şey için çok geç olmuş olacaktır. Bu arada, Fakat'a gelecek olursak, İfakat aslında soyunun devamı için böyle bir şeye kalkışmıştı. Kendisine kızıldığı için pişmanlık duyacak ve yalıyı terk etme kararı alacaktır. Yani anlayacağınız bizleri aşk, ihtiras ve heyecan dolu sahneler bekliyor olacak. Analiz videomuzun sonuna geldik. Daha fazla analiz videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayın.